O zaman e, işaretle abi. Ege.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, günün ilk işaretlemesini sen yapacaksın. Zaten kötü bir oyun çıkacak.
Abi
Bak ilk oyun olduğu için sana atmayacağız suçu. Zaten atmıyoruz da rahat işaretle diye diyorum.
Oha! Safe tracker'lara bak, çok fazla bak. Biri işaretledi. Tamam güzel o, hadi atla oraya. Dünyalar gelecek bu arada oraya.
Kesinlikle. Observatory buranın hot zone'larından. Sevilen turistik arealarından. İkinci kat. Üst, üstten girilebilir.
Ne ikinci? Ha? Korktum bir an ya.
Çatıdan girilebilir.
A, ben giremedim. Siz de oraya.
Ben giriyorum.
Ben girdim.
Gelen adam var mı onu da görmedim ve oyun şu an kasıyor her zamanki gibi ilk oyunda.
Girdik girdik, tamam hallettik.
Gelen var mı?
Abi valla bakamadım. Hemen silahlarımızı alalım.
Umarım yoktur. Şu an fight'layamam. Biraz vakit geçmesi lazım.
Şu an
Oo, yerden değişik bir M dört buldum. Lahman var abi.
abi duyuyor olabilirsin ama bizim dışarıda da adam yardır yardır koşturuyor. Olsaydı vururlar herhalde.
Onu bu arada hiç kovalama abi. O acı çeksin, yapacağını yapsın. Biz böyle denk gelirsek revive'larız falan böyle.
E öyle olacak zaten. Nasıl yapacağız?
Aynen, aynen. Yoksa yani
Ya adamın da oynayışıyla alakalı biraz. Mesela tutup bizi ne bileyim para atıyor, çek, çekiyorsa, bir şey yapıyorsa falan.
Öl- ölünce de hemen kaldıralım diyorsun Ege. Adamı acıyorsun hemen.
Abi adam bir de gitmesin diye yapıyorum ben onu. İstiyorum onu.
<chuckles> Abi şeyden dolayı o ya, hani adam yaşasın yani ölsün ama o o ölürken onu bait'leyelim, biz başkalarını
<laughs> O ne oğlum ya? Oğlum adamın çoluğu çocuğu var lan.
Yaşasın ne abi ya.
öldürelim.
Adamın çoluğu çocuğu var ya, ne olursa olsun.
<chuckles>
Hadi gidelim mi göreve?
Buraya hiç adam inmesi bayağı garipmiş ya.
Çok garip.
Aa, hiç adam yok ya.
Evet, bu arada.
Ortası boş abi observatuvarın.
Şey herhâlde galiba ters psikoloji oluyor. Herkes oraya çok atlayan olur diye
Kasaya bakıyorum.
Ba- bazen öyle oluyor.
atlamıyor mu acaba?
Bazen öyle oluyor, evet.
Abi uzak.
U
Aa, şurada var,
Hostile U A V yedik abi.
A V yedik.
şurada var. Şurada var.
U A V yedik. Tamam işte çok
İşaretledim bak.
Tamam.
çok yakını. Ben
Tamam onu
Shop'ta adam yok.
hemen gidiyorum.
Shop'ta adam yok.
Hop paramız yok.
tamam onları halledelim.
Yok bizim de U A V
Ee,
Bunlar bunlar var
patladı.
görevi yapalım isterseniz.
abi. Ee, görevin orada zaten. Bir tane
Tamam.
Bende bomb drone var.
heli geliyor.
Onlarla initiate edebiliriz bu arada.
Abi evet, sen bombanı önden gönderebilirsin hatta.
Helal.
A I mi geldi şu an? İki tane helikopter.
Aa, anlamıyorum. İki tane geldi.
Aa evet, yakınımızda Stronghold var.
Gelmemeli.
Onlar Stronghold'a giderler ya. Hatta biz de gidebiliriz bu arada. Eğer isterseniz.
Geliyorum abi. Bomb drone'um var. Hazırsanız.
Sen bombanı at gönder abi. Bir tanesini öldür ya.
Abi yakın olalım ki down olursa gidelim direkt.
U A V basalım. U A V basalım.
Yakınım abi şu an ben.
Ege para versene, U A V basacağım.
Al.
Bu da helikopterler ne ama kafamı öyle karıştırıyor ki bunlar.
A I, A I, Stronghold var yanımızda, Stronghold.
Ha.
Adamlar girmiş zaten. Stronghold içindeler şu an. O yüzden gelin yaklaşalım.
Başka adam var mı? Yine de ben bakacağım.
Bomb drone'u atacağım.
Tamam abi, yaklaştım ben. Atman lazım şu an.
Attım şu an.
U A V bastım.
O bu ne ya?
Neredeler?
Evet içerideler. İçerideler abi sanırım.
Abi çok
Yo değiller. Yoklar
İçeri girebilecek.
fazla A I görüyorum.
abi adamlar. Abi. Loadout'larını almış olamaz.
Patlattılar bomb drone'u.
Oğlum A I patlattı ya.
A I patlattı değil mi? Abi adamlar gitmiş.
Ay amına koyayım.
Adamlar gitmiş. Bize kaldı burası. Hadi.
Aa, helikopteri alıp gitmişler.
Hay salaklar.
Yalnız bu A I güçlü, dikkat edin.
Tamam abi daha önce de yaptık. Yaparız ya.
Self var burada, pingledim.
Ya sanki ada Ghost mu çektiler acaba ya?
Abi evet, ben de şüpheleniyorum şu an.
Abi ama Stronghold complete olması gerekmiyor mu?
Çünkü complete değil mi şu an?
Defuse explosive diyor.
Aa,
Bak yapmamışlar.
abi yapıp niye çıkıp gidiyorlar o zaman?
Salaklar demek ki.
Ya,
Ya da kaçtılar buraya.
Beyler hepimiz bir girebilir miyiz? Ne olur ne olmaz. Gerçek adam olabilir.
Tamam abi gireceğiz. Bombanın yeri nerede?
güzel loadout'umuzu alalım. Burada burada.
Abi kutular falan açılmamış. Bir gariplik var gerçekten.
Gelmemişler abi. Armor box aldım.
Bu hale bak.
Munitions box at, at, atsanız abi. Gerçi loadout alalım da öyle.
A I geliyor.
Munitions atabiliyor muyuz?
Attım al.
Tamam. Armor box atmıyorum. Herkesin var galiba.
Çanta da alın. Medium backpack de alın. Abi silah nereye gitti?
Gidelim mi?
Hadi gidelim. Daha fazla durmayalım.
Ya ammo'm gitti. Allah kahretsin. Al abi.
Atıyorum paramı.
Tamam ben tamamım şu an. Intel'den oynayabiliriz gibi. Lazım mı para birine?
Ee, bizim elemanın ismi neydi?
Ee,
Deray. At, attık neyse.
U A V alabiliyor muyuz?
İstiyorsa alsın. İstiyorsa alsın.
Alamıyoruz.
Almıyor.
Take your second weapon if you want.
Airstrike alabiliyor muyuz?
Geldiler. İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Adam var.
Cevap verdim biraz.
İçeri gir abi, içeri gir.
Abi içeride çok neyse tamam.
Abi dışarıda da ölüyoruz ama.
Tamam tamam haklısın haklısın tamam. Çok sevmiyorum da yani şey o beceremiyorum içeriden oynamayı. Şu an her yerimizden gelebilirler. Hiç infomuz yok, anlıyor musun? Dışarıdayken infon oluyor.
Cluster attı ama.
Biri down, biri down.
Cluster attı abi, çıkmayın.
Buranın üstü açık ki.
Üstü açık, üstü açık.
Uzaklaşın cluster zone'dan.
Abi atadan uzak kaldık ya.
Yo, yo, ben e, safe'im şu an ya.
Nerede bu ya? Dibimde ama.
Burada down'da.
Evet evet. Ataya aman Baran'a içeriden mi vurdu?
Abi içeride yakından üstte çatıya mı çıktı acaba?
Evet evet. Evet evet yukarıdan vuruyor. Ama dışarıda.
Bakacağım, çatıya çıkacağım şimdi.
Çatıda çatıda çatıda.
Yo, çatı boş. Ben varım çatıda.
Abi az önce kesin çatıdan yedim ben.
Aa burada burada tamam gördüm. Down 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 o.
Süpersin. Gel buradan çıkalım abi. Buradan çıkalım. Lan çıkış, çıkış var inşallah. Hah, çıktım.
Çatıda.
Çıkabildim. Aa, çatıya çıkıyorum. Yer buldum.
Geldim arkandan. Ne kesi mi bu ya? Keşke şey yapsaydık.
Abi aklıma geldi de. Bak gördük diğerini. Aşağıda.
Aa bir tane daha var, bir tane daha var.
Aşağıda. Nerede bu ya?
Çopa gidiyor. Kaçıyor.
Gördüm.
Koşuyorum abi. Zaten gazdan kaçacağız. Görevi siktir edin gidelim. O aşağı mı girdi?
Abi aşağı gir girmedi sanırım ya.
Burada burada.
Sağlı gittim ben ya.
Atladı atladı. Bırak tamam, sal sal. Atladı.
Nereye atladı?
Ben sağlı
Aşağı atladı gördüm. Uçtu yani.
Abi şurada şuraya gidelim.
Şuraya gittiler.
Nereye? Sağ mı diyorsun? Nereye gittiler?
Evet evet.
Tamam boş verin boş verin.
Kamp, kampanda gittiler.
Görevim var mı bizim hala?
Ya hayır, göreve ihtiyacımız yok şu an.
Yok.
Fightlayabiliriz Baran.
Ya aşağı kaçtı.
Oo burada burada. Yola yolda yolda sıkın.
Down. Bitmedi galiba.
Beyler armor var mı yoksa armor box atacağım.
Kalk, kalktı adam.
Va- Var gel.
Kalktı beyler.
Tamam abi.
Abi yok, hit register olmuyor artık. Onu nasıl kaçırdık ya?
Tamam down oldu. Yine down oldu. Down oldu yine.
Tamam mı tekrar?
Mermim bitti ya. Munition box var mı?
Down. Şimdi bit şimdi down oldu.
Oğlum tek adam için.
Şimdi down oldu. Oğlum.
Çok ses yaptık.
<laughs>
Öldüremiyoruz da.
Bu ne abi ya?
Oğlum benim silah uzağa
Abi şurada bir tane daha var.
Arkadaşı
Şurada bir
sıkmıyor ki.
gidiyor, indirin şunu.
tane daha.
Öldü tamam. Arkadaşı var. Biz
Abi arkadaşını
Abi,
hemen compound'a atlayalım mı?
burada sık.
abi munition atın lütfen ya. Bu ne ya?
Ki acaba anlamadım.
Bak e, şurada bir yerde binaya gidelim.
Wait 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 wait.
İşaretlediğim ya tarafta. Çünkü alan ortaya doğru kapanacak her türlü.
Tamam Ata, sen yönlendir bizi. Şu an nereye gidelim?
Abi adam düştüğü için biz çıkamıyoruz, tırmanamıyoruz.
İlk nereye gidelim? Ben bakamadım Ata.
Bence dümdüz. Bak şuradan. Bak şurada adamlar var, sıkıyorlar.
Abi işaretliyorsun ya.
Arkalarından gidiyorum. Şuraya gidiyorum.
Hah.
Aynen o tepe güzel.
Tamam.
İşaretli tepe güzel.
Adam şurada bak. Adam şurada.
Tamam.
Gördüm, gördüm. Tepeye inelim.
Evet. Aa
Nerede?
Aa arkamız var.
dibimizde adam var.
Aa arkamızda lan.
Yeah, yeah, I see, I see, I see, I see.
Okey, okey.
Down. Nasıl abi? Ha şimdi öldü bak.
Bak şimdi öldü aynen.
Ha okey, okey. Aa o zaman ekleme. Aa, adam var.
Oynuyorum oraya.
Down.
Down.
Devamı da var bence.
Ee, gaz vardı var orada ama.
Hostile U A V diyor.
Bana demedi, sizin tarafta oldu o.
Abi bence biz dümdüz şehre girelim.
Buradaki adamı bitirdiniz mi? Bak buraya geldim.
Evet evet.
Tamam, geri dönüyorum. Abi dün otoyol takımı win almış.
Ama şu an bütün lobiye karşı savaşamayız. Arkamızda bir yere geçmemiz lazım.
Araba araba. Karşıda adam var.
Ona yap.
Adam adam aynen. Vurun onları.
Abi gazda kalacaklar. Biraz daha ilerleyelim, yaklaşalım.
Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Ee, niye arkadaşlarını almadı?
Başkası sıkıyor galiba.
Araba geliyor, araba geliyor.
Nereden sıkıyor görm
Truck geliyor, truck
Abi
gördüm tamam.
geliyor.
kule kule kuleden sıkıyor.
Burada yukarıda. On the tower, one on the... Abi kamyon.
Dedim ya kamyon diye.
Duydum duydum da.
Beyler uzaklaşmamız lazım.
Down, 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 kule down, kule down.
Arkadan gelenlere öleceğiz.
Abi katılıyorum, arkaya biz
Arkadan gelenlere öleceğiz.
Beyler biraz biraz alanla oynayın.
gaza doğru gidelim, gaza doğru gidelim.
Geri çekilmemiz lazım.
Evet evet.
Aa, aa, cam, cam kırılmış.
Ro şu
Cam kırılmış. Dikkatli gidin.
Daha da kırmayacağım peki.
abi portal radar, radar atacağım, yatacağız burada.
At abi. Hatta şimdi mi atsak? Bir dakika dur ya. Bu, burayı temizleyelim abi. Kutu sesleri var sanki ya. Sanki boş gibi burası.
Ama çok sessiz olmamız garip değil mi beyler?
Evet abi.
Abi ilk ama ilk biz geldik abi buraya.
Yani buralarda hiç kimsenin olmaması.
Oo bak şurada çatışıyorlar.
Öyle
Al bunu. Ata gel bunu al.
Ya da ben gideyim ba- Ya ben
Kendininkini verme ya.
Abi al bunu al.
gideyim abi.
Niye?
Dur dur geldim ben, yukarıdayım.
Bak sıkıyorlar.
Bak sıkıyorlar bana. Enemy dropping into the A O dedi bu arada.
Oradan sıkıyorlar değil mi? Abi pingi çeksene. Ping'den adamı göremiyorum ya.
Arkamız var, arkamız var pingimde. Enemies on my mark. In this building.
Abi o building'e çok bir şey yapamayız şu an ya.
Pingler yine kafayı yedi amına koyayım ya.
Yani down ederiz kalır, mermimiz bitmiş olur. Adam da kan, kendi çeker arkadaşını. Airstrike'ımız yok. Bu arada binanın bazı yerlerinin üstü büyük. E, açık pardon, büyük ne? Aa ne güzel şey attın lan. Çok iyi oldu o. Aşağıya bakmamıza gerek kalmadı.
Abi tek, tactical artık camping yapıyoruz abi.
Tactical. Abi şu an ama campleyebiliriz abi. Alana geldik.
Ha siktir ya.
Heh, şimdi ne yapacağız? Bir dakika, bu alanın e, herhangi bir yerinde...
Gene
Ha, hiçbir yerinde duramıyoruz abi. Sıçtık.
Beyler arkamızda fight dönüyor.
ya alanın. Bak a- arkadan gelenleri vuracağız.
Nereye?
Sonra önümü, önü, önümüzü tutacağız abi.
Evet.
Bu kadar basit.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Snipe'lıyor yalnız biri ya. Kim snipe'lıyor?
Ben arkama arkamdan snipe yedim de arkamı coverladım.
Aa burada burada. Bak işaretledim.
Aynen aynen oraya cover aldım.
E, E doksan üç abi East.
Koşma sesleri var. Biz mi koşuyoruz?
Hayır.
Ata koşuyor galiba.
Yo ben de koşuyorum. Aa orada adam var. Biri öldü.
Abi bomba drone, bomba drone.
Oh shit.
Kaldırın, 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 çekin.
Abi birimiz dur ben kullanayım o zaman.
Guys, guys.
Birbirinizi kullanın, yatın.
Sağ ol abi. Sanki şeyim patladı.
Ya bize oynuyor arka takım. Bu arada bakamadınız mı siz?
Abi ben göremedim adamları hiç.
Aa burada aa sağlı oynuyor. Bir down'um var.
Bir down'um var ama kaldırırlar. Biz de çıkacağız. Ee, sağdan mı çıkalım, soldan mı?
Tamam. Abi solda adam var. Ona göre çıkın bir yerden.
Sağda da sniper var ama bir şey...
Burada adam var. Bayağı kırdım onu.
Abi sağa çıkamayız, sağa çıkamayız. E, sola çıkamayız pardon.
Abi sağda sağda down'um var ama oynayabiliriz şu an.
Tam sağ sağ sağ.
Sağ sağ sağ, sağdan başka şansımız yok. Soldaki adamlar çok yakınlar.
Abi Semtex yapıştırdı ya. Down kalkmıştır şu an. O artık oynamayın beyler isterseniz. Ya tam baktım Semtex yapıştırdı.
Beyler.
İki adam var.
Helal helal helal. Good job, good job.
Well done.
Bana bakın, bana bakın, bana bakın. Adamlar dibimde.
Bana tutuyorlar.
Tamam tamam.
Adamlar, adamların dibindeyim, siz saldırınca saldıracağım.
Mermi değiştiriyorum. Bir dakika abi.
Beni görürlerse öleceğim. Buraya airstrike mi attınız?
Ben attım ben. Bir tane daha var. Down'um var orada. Karşı taraf down var. Öldü hatta.
Öldü.
Galiba. Ama bana kill vermedi. Niye, nasıl oldu o? Bomb drone, bomb drone, bomb drone.
Bomb drone, bomb drone.
Gören var mı? Bomb drone'u gören.
Hayır abi görmüyorum.
Bir kişi öldürdüm.
Şu şurası safe mi?
Yan yana durmayın.
Şurası safe sanki.
Yan yana dur. Benim olduğum yer de safe bu arada ama sonra çıkışımız yok. Abi burada hala adam mı var beyler?
E var.
Ben bitti orası sanıyorum.
Hayır hayır hayır, bir kişi öldürdüm ben oradan sadece.
Abi söyleseydin onu Baran, ben
Gazla gazla gazla.
Abi ölmemeye çalışıyorum çünkü.
arkama döndüm oraya.
Helal helal.
Ben buradan çıkamıyorum.
Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı, bize gelecek.
Bize geliyor. Alan bize geliyor. Alan bize geliyor. Helal helal helal.
Kalk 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 kalk, süpersin. Soldan oynuyor. Down down.
Mm-hmm.
Helal.
Nice one. G G.
Well done, guys.
G G man, G G man.
Abi.
Awesome team play.
Ya ben az önce Airstrike'la solda kill feed'de adım yazmadım. Bana niye kill vermedi?
Yazdı.
Kill win aldım.
Abi birden, birden fazla kişi var ama içeride. Bir, iki tanesi, bir tane ben de anladım.
Hayır ama bayağı şey verdi.
Heh.
Yani kill.
Abi siz dün win aldınız mı?
Hayır.
Yok.
Oha.
iki ve üçüncü olduk hep.
Çok güzel, çok güzel. Çok iyi oyundu lan. Çok iyi oyundu.
Ama sıfır kill'li olmak benim canımı sıkıyor ya.
Ya boş ver abi, win geldi mi?
Sen sıfır kill mi aldın abi?
Win geldi ya.
Evet sıfır yazıyor. Az önce gözümün önünde en azından şeyi ben hem damladım hem kill verdi yani.
<laughs> Survivor.
Evet, sana verdi onu.
Orospu çocuğu oyuna bak ya. Yani yanımızdaki random'un bile dört kill'i varken.
<laughs>